İl Milli Eğitim Müdürü Yıldırım Alkış 2 yıl görev yaptığı müdürlük koltuğunu müdür yardımcısı görevinde çalışan mesai arkadaşı Gökhan Altun'a devretti. Bugün son kez oturduğu makam koltuğundan kalkan Yıldırım Alkış mesai arkadaşlarıyla vedalaştı. Veda konuşmasında duygusal anlar yaşandı.
Elleri öpülesi sanatkar, gül yetiştiren insan. Öğrenci, hayat baharımızın çiçekleri, cennetimiz, servetimiz, talibi hakikat ve marifet. Veli, kıymetliyi himaye eden hazine bekçisi, baba. Arkadaş, sen görmediğinde, duymadığında, bilmediğinde seni savunan, koruyan. Dost, varını değil, olmayanı bile tedarik eden, hem malını hem de canını tereddüt etmeden bezleden. Makam, kuru bir heveslik. Hayat, iman ve icabı, ölüm, gerçeğin gerçeği. Selam, muhabbet nişanesi, Kars, Civan Mertler Yurdu, Alperenler Mektebi, veda, dostları özlemek, hakikisini sahtesinden ayırmak için iyi bir fırsat. Yıldırım Alkış, öğretmen arkadaşlarına, öğrencilerine, velilere, dostlarına selam eden, onlardan dua ve helallik isteyen yolcu. Kars'a ve Karslı'ya resmen veda eden ama gönül bağını pekiştiren bir garip. 16.06.2014 hayırlara vesile olmasını temenni ettiğimiz tarih. Teşekkür ederim.
Yapılan konuşmanın ardından görev devir teslim töreni yapıldı. Yapılan devir töreninde her iki müdürler birbirlerine başarı dileyerek çiçek takdim ettiler. Töreninde Alkış, Milli Eğitim camiasına güven ellere emanet ediyorum diyerek yeni Milli Eğitim Müdürü Gökhan Altun'a başarılar diledi.
Biliyorsunuz Selçuklu'da fütüvvet geleneği, Osmanlı'da ahilik geleneği, İnşallah bu Cumhuriyet'te de hamilik geleneği olarak devam etmesini arzu ettiğimiz bir sistem var. O da şu, yani ustanın kalfasını ustalaştırması ya da onu himaye etmesi. Maalesef şimdi iki iş yeri açılıyor, biri diğerine düşman oluyor. Biz meslekte de, makamda da her yerde dostça devir teslimi arzu ediyoruz. Ben şuna inanıyorum, bu makamı Allah'ın izniyle kaldığı yerden artırarak, geliştirerek çok daha iyi yere ulaştıracağını tahmin ettiğim, inandığım Gökhan Hocama emin ellere bu makamı emanet ediyorum. Hocam hayırlı olsun. Allah mübarek etsin. Hayırlı, hayırlı hizmetler olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Gül yetiştiren adam olasın.